Kare kalem çizimi yapacağız. Herhangi bir kalem olur. ÖSYM kalemi bile olur. Yatay çizgilerle başlayalım. Sonra dikey çizgilerle devam edelim. Daireler çizelim. Mükemmel olmasına gerek yok. Elimizi kaldırıp çizgileri devam ettirelim. Tarama yöntemlerine geçelim. Bunu ne kadar çok sık yaparsanız eliniz o kadar çok ısınır. Boş bir kağıdın üzerine göz çizmek için bir daire ile başlayalım. Sonra gözün hatlarını çizelim. Bu yöntemi kullanabilirsiniz göz bebeğinden başlayarak veya isterseniz dış çeperden başlayıp göz bebeğin içini çizebilirsiniz. Ben genellikle direkt çizmeyi tercih ediyorum. Bu şekilde dış hatları, iç hatları, göz bebeklerini, kirpiklerin yerlerini seçtikten sonra seçim yöntemimizi de belirledikten sonra artık çizmeye başlayabiliriz. Kalemi alıp kağıdın üzerinde gözyaşlarımızın aktığı noktayı belirleyerek çizmeye başlıyoruz. Öncelikle ardından kenarlara devam ediyoruz. Sonra göz kapağını çiziyorum. Burada göz bebeğini çizmek için gözlerin yapısına uygun olacak şekilde bir daire çiziyorum. O daireye uygun bir iris. Ardından devam ettiriyorum. Kirpiklerin yerlerini belirliyorum. Ardından bu kirpikleri daha da hacimli yapmak için ince uçlu bir kalem alıyorum. Tekrardan geçtiğim yerlerden geçiyorum. Böylelikle netliği arttırıyorum. Daha kontrastlı bir görünüm elde etmiş oluyorum. Minik bir eyeliner çiziyorum. Genellikle gözlerde bunu eklemeyi seviyorum. Kirpiklere hacim katmak için hafif hafif yukarı doğru kaldırıyorum. Tıpkı rimel uygular gibi. Göz bebeğin içini dolduruyorum. Burada önemli olan kenar kısımlarını koyu yapıyorum. Ortaya geldikçe daha da açık bırakıyorum. Oraları daha az boyuyorum. Öncelikle gözün yapısını yavaşça kontrastlıyorum. Kirpiklere hacim katmaya devam ediyorum.
Gözlerin içini dolduruyorum. Çizgileri içeri doğru yapıyorum ki göz şeklini daha çok versin diye. Yavaş yavaş gözümüzü bitiriyoruz ve imzamızı atalım. Tamamdır. İzlediğiniz için teşekkürler. Evet arkadaşlar, eğer isterseniz Art Aflatus sayfamı da ziyaret edebilirsiniz. Instagram adresinde alt_aflatus. Burada çeşitli resimler yapmış bulunmaktayım. Kara kalem, akrilik, moda tasarım çizimleri. Hepsini bu sayfamdan inceleyebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yorumlarınız varsa yorum kısmına yorum bırakarak sorabilirsiniz. Sorularınızı, fikirlerinizi yazabilirsiniz. Tekrardan teşekkürler. Bir sonraki video için takip etmeyi unutmayın.